Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dinozor craft oynuyoruz. Hemen başlayalım bakalım. Ben inşallah dinozor falan karşıma çıkmaz. Tarih falan var burada. Biz bir... Bu ne lan? Şırınga falan. Lan zombi geliyor. Yanıyor. Yanıyorlar. Bir yerden dinozor sesleri geliyor. Harbiden dinozor var lan. Fragmanını yaptım. Şimdi de kendisini yapıyorum. Şuradan şöyle yavaş yavaş gidelim. Ormandayım şu anda. Zıpla zıpla. Tam şu aşağıdan ses geliyor. Altımda şu anda dev gibi dinozor var. Beni yer şu. Düşersem nanayım. Suya da giremem ki. Ormanda kalayım ben. Ana. Oha lan, uçan dinozor. Ama daha yavru oğlum bu. Bir şey yapmaz yavru.
Şu mantarın içine bir tane ev yapayım ben şöyle küçük. Yok ya da yapmayayım. Yani şöyle bir şeyden korkuyorum. Direkt bir tane T-Rex önüme çıksa beni yedi. Ama helikopterler de sıkıntı oğlum. Adını söyleyemedim işte ya. Bu ne lan? Fosil mi o? Bu ne? Ne bu? Fosil mi? Sanırım fosil buldum. Fosil gibi bir şey buldum ben. Yumurta da olabilir. Şu karşıya yüzmeye korkuyorum. Suda şöyle dinozor var ya bir tane. Oğlum mağaraya bak. Şuna, şunu şöyle kırınca şey oluyor değil mi? Bu otomatikman düşüyordu. O ne? Tavuk. Bakalım gidelim gidelim. Kitabımızı açalım bir. otuz üç sayfa ama ben bunun çevirmesini bilmiyorum. Şimdi benim de İngilizcem bayağı kötü. Ne yapacağım şimdi ben? Şimdi çeviriden de bakamayacağım. Aa, suya girmeye korkuyorum dedim ya, direkt önüme su çıktı. Suya bir dalayım bakayım. Hayır. Ben de boğulmuş var diye. O sudaki yaratığın sesi geldi. Sudaki din... Allah. Allah belanı git. Lan dinozor. Ben işte bundan korkuyordum ya.
Şimdi ben nasıl hayatta kalacağım ki? Dinozor Craft çok zor. Bir şey bağırıyor. Toprağa da kırmış. Buna ev yapalım. Aa, bizim minik orada. Şuradan bir şey yok. Hmm. Ben ağaçların üzerine ev yapayım bir tane ya. Ağaç ev yapacağım şimdi. Bir tane crafting table. Şu crafting table'ı şöyle bir yer yapayım. Yani böyle giderse ben size eşyaları gösteremeyeyim. Onun için hemen game mode'a geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda game mode'dayım. Hemen bir ben şunları alayım. Yatak da alalım bir tane. Crafting table'ımız var zaten. Hızlıca kasılmadan şu eşyaları kendim yapmam çok zor. Şu bu çok büyük, bu olmaz. Bunu al. Şu uçağı al. Al dur, oyuna zırhlar da eklenmişti. Modla beraber zırh da ekliyor oyuna. Şuradan zırhlarımızı alalım. İşte bu bak. Bunu giyeceğiz şimdi. Steve'e giydirelim bunu. Zırhlar çok iyi. Çantada var oyunda. Hemen zırh. Yok bu zırh.
Bir tane şuradan helikopterin kendime evcilleştiririm alayım. on altı tane. Ben şöyle evimi yapayım da. Zırhımı da giydim. Normalde yapamazdım. Game mode'dan aldım yani, ne yapayım. Şuraya masa olarak bunu kullanacağım. Üstüne bir de bunu koyacağız. D N A istiyor. Bu D N A'ları da kendi şu şeylerden dinozorlar uyurken yapacağız da. Bunlar uyusun, ben takılacağım ondan sonra. Bir tanesi hala uyanık. Sesi geliyor. Bu ne? Et istiyor. Nasıl bir et lan öyle? Bu herhalde. Bu değil mi? Şimdi ayarlar. Hayatta kalma. Şunu koyacağım. Bunu yiyeyim. Bu elimdeki kılıç bu ara elektrikli, çok iyi. Bunu da aşağı atacağım. Bay bay. Şoklayayım oğlum seni be. Biraz şok. Hoşuna gitti mi?
Böyle ev yapmak daha mantıklı ya. Zırhlarımı göstereyim. Tipim böyle aynı. Şöyle şöyle. Aa, bu ne? Kemik tozu yapabiliyor mu? Yap yap. Bu ne? Bir demir bir de cam. Benim acil kendime bir güzel evimi yapayım. Bu. Bu ne? Araba yapabiliyor mu? İki demir, iki tane yün, bakır istiyordu motor. Ben araba yaparım. Bu ne? Çok değişik bir silah. Ben bunu fragmanda görmüştüm. Fragmanın silah. Benim şu anda kapı yapmam lazım. Kapı. Kapı yapacağım. Bu ne? Dinozor parçaları toplayıp da böyle dinozor iskeleti yapalım. Bir tane kapı yapalım biz. Yaptım, bir tane kapım var. Al elektrik. Arkadaşlar isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Bu seride T-Rex'i öldürürüz. Ve T-Rex'i evcilleştirmeye gideriz. O çölde bu arada. Bu biyomda yok. Aga be diyeceksiniz.
Bu biyomda olsaydı onu keserdim iki dakika. Şu anda zırhım falan var. O anca iki kişi keserim yani. Şu kap. Şuraya şöyle merdiven yapayım. Buradan aşağı inerim. Şöyle şöyle. Tamam. Çok güzel şey bitti. Burayı kapatma lazım. Ay. Evet arkadaşlar, ben uyuyayım. Dinozor craft başlasın. Lan yaktı beni.
Oğlum sinir küpe ediyorlar ya. Oğlum dışarıdan gelen ses var ya, beni sinir ediyor. İnsan var o kadar. İnsan içinde bağırıyor. Bir gün beni... O ses ne lan? Şuradan mı geldi? Kesin orada dev gibi bir dinozor var ve benim onunla kapışmam bekliyor. T-Rex. O ne oğlum? O ne lan? Bir de onun kuyruğuna dokunursan tek atıyor. Şöyle yer açayım. Ha bu beni öldürecek. Ne var oğlum bu kadar büyük lan? Arkadaşlar oyun şu anda çok fena kasıyor. Dev gibi bir şey var. Sesten anladığınız kadar yani. Oğlum. Oh, hell no. Dırıt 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 dank dank dank.
Zınk. Burayı kır. Benim bedava. Benim bedava. Zınk. Okey. Arkadaşlar ben iki dakika odun kasıp arkadaşlar biraz fazla kastım odunu. Devam edelim. Şundan bir tane daha koyalım da D N A, D N A üretiriz. Bu arada dev bir tane D N A makinesi var. Onu yapmam lazım benim. Şunları Game Mode'dan aldım size sadece göstermek için. Daha oyunda bayağı şeyler var. Bu oyunun en sonunda ne yapalım? Yeni bir mod gelsin mi? İstiyor musunuz? Onu söyleyeyim mi? Mesela Dragon modu olur mu? Mesela ya da mini dinozorlar da olur. Bu arada artık akşamları dinozorlar yok, uyuyor. Onun için çok sıkıntı olmuyor benim için de. Şöyle açalım. Girebilsem. Girdim şurada. Tamam, evin üzerinde kapatayım. Işık. Biz ne yaptık? Işığı unuttuk. Bu nasıl yapılır? Benim elektrik şeyleri falan var. Benim şunu yapmam lazım. Bu ne? Falan ben bunu yapabiliyorken yapayım şöyle. Ay. Ne böyle bu? Aa, şöyle şunu yapabiliyoruz. İyiymiş. Aç. Ben yanlış şey koydum. Kır. Şu elektrikli ya, hem daha hızlı kırıyor. Oyuna şöyle bir eklenti yapmaları çok. Evet arkadaşlar, bana isterseniz şöyle bir şey daha şöyle bir şey alabilirim. Hmm, ne desem? Dinozora, dinozora falan dönüşebilirim. Öldürdüğüm şeye dönüşürüm. Böyle bir şey alabilirim. İki tane modu aktif ederim onda. Hem dinozoru öldürürüm bir tane. Dinozora dönüşüp etraftaki canlıları öldürürüm. Ben gene bir odun kasıp geliyorum.